Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Food Gang oynayacağız.
Okay, let's try something different.
Evet arkadaşlar, bugün Food Gang oynayacağız. Bana size görüşmeyeli bu çıktı. Bilin enerji içeceği. Yani şu güzel şeyi. Bu da şu bir yüzlük bir de 50'li yaptım. Hepsini yeni gelen karakterimiz bu da verdi. Bu da verdi ve onu da 6 level yapmayı başardık. Şimdi şu yeni özelliğimizle bir maç atalım bakalım nasılmış. Can dolduruyor. Can dolduruyor, birazcık İngilizcem var tabii ki de. Okudum. Can dolduruyor. O yüzden canımızın inmesini bekleyelim. Canımızın inmesini bekleyelim ve özelliğimizin dolmasını bekleyelim. Ananı satayım. Bana hayvan, hayvan, hayvansın, tamam mı? Sen büyük bir hayvansın. Hadi aksesuarımızı denemenin tam zamanı. Özelliğimizi denemenin tam zamanı. Vurmayın. Tam. Aha. Aha, bir içerek can kazanıyor. Koçuma bak be, bir içerek can kazanıyor. Öldür onu. La ben sniper'ım pu. La öldürsen şunu he. Öl. La nasıl ölmüyorsun? Ana adam be. Uzaktan yapıştırıyor be. Pat vurdum bir tane galiba. Bir tane daha vurayım. Hay anasını satayım. Hadi bir içmenin zamanı. Bum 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 bum. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Al. Hayır, nasıl ölmedi bu ya? Ya son anda zıpladı kaçtı. Hadi. Hadi vur şuna. Tamam. Bak berabere kalmak istemiyorum. Ya kaybetsek daha iyi, öldür şunu. Vallahi kaybetsek daha iyi ya. Kaybedince en azından artı bir kupa veriyor. Ya reklamına da. Evet arkadaşlar, bir saniyelik reklamdan sonra yeniden beraberiz ve yeniden girdim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Canım düşünce bir açacağım. Bir açınca canım da olacak. Harika fikirler var. Ve bu fikirler doğru çıktı. Ne istediğini iyi bil. Ne istediğini iyi bil. Gel lan buraya. Oy. Ayağımın dibine. Gel kaç. Ben bir açacağım şurada 2 dakika. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Ben şurada bir açacağım. <laughs> Eğlen güzelmiş lan.
Adam bira içiyor bildiğim bir şey. Barley'in attığı şeyi içiyor. Hayvan, acaba bu oyunun Brawl Stars'la hikayesi mi? Dan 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 dan. Nı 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 nı. Dı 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 dı. Ya artık vurayım şu. Vur şöyle. La bizimki de hiçbir şey yapamıyor. He tamam. Bir kere vuralım şöyle anasını satayım. Pat. Heh, öldü. Adam. Şu an canım birazcık daha az olsun içeceğim. Heh tamam, iç bir anı. İç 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 yarasın be. Bizimki öldürmüş birisini. Hayır kaç kaç. Ben bira içeceğim şurada, 2 dakika bekleyin. Ben şurada bira içeceğim. Saklanıyorum. Evet işte bu. Takımı bananamız taşıdı. Bananamız taşıdı takımı. Hemen şu kutuyu açıyorum. Geleyim. Size bir saniye gibi gelecek. Bana 9 yıl. Evet arkadaşlar, kutuyu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmayacak. Hiçbir şey çıkma. Hiçbir şey çıkmayacak. Kutuyu açıyoruz ve dokundum. Dediğim gibi hiçbir şey çıkmadı. Evet, birimizi geliştiremiyoruz değil mi? Yok. Aha elmas. Gel lan buraya. Çok da bir şey yok değil mi elmasla? Var da. Şu büyük kutuyu açsam mı? Hadi sizin için açıyorum. Açtım la. Hiçbir şey çıkmadı. Size değer anasını. Şaka şaka. Ne şakası la, sizin için değer tabii ki. Yeah. Hadi şu bro gelişsin anasını satayım. Şu brom gelişsin. Vallahi fena mük olacak. Arkadaşlar bu arada çok video geçmeden çok video ilerli birazcık söyleyeyim. Bir şey diyeceğim. Bu oyunla ilgili bir tane seri başlatıyorum. Serinin ismini de söyleyeyim mi? Kesinlikle çalma yoktur. Sebze yap lan. Sebze yapla. Tamam mı? Sebze yapla yazıp görev verirseniz o görevi bu oyunda yapacağım. Mesela sadece özellik basarak maç kazan. O zaman bro ile yaparım onu. Sadece özellik kullanarak maç kazan böyle. Ondan sonra ne olsun, ne görevi olsun. Şunu yapamazsan mesela şu oyunu yükle. Şu oyunda o oyunda beni arkadaş ekle gibi bir şeyler diyebilirsiniz ama oyun yükleme çok demeyin be. Oyun yükleme demeyin. Ara sıra deyin.
Hadi bakalım. Puh. Yapıştırıyoruz vallahi be. Puh. Bizimki yargı modunu açmış vallahi. Uf. Ama gerçekten şu bal kabağı karakteri de çok güzel ya. Oynamadım tabii ki de ama umarım çıkacak. Hadi bana birazcık vur da şu biramı içeyim. Ya vurmasan da olur anasını satayım. Benim canımın olmasına gerek, canımın düşük olmasına gerek yok benim biramı içmek için. Biramı kimse karışamaz. Evet, bu kutuyu açacağım. Ondan eğer buranın güç puanı gelirse çıldıracağım. Evet arkadaşlar, bu kutuyu açıyoruz ve hiçbir şey çıkmayacak. Görüyorsunuz. Hadi buranın güç puanı çıksın. Tom senin anan. Şaka yapıyorum. Tom'u da seviyoruz. Tom'un da gelişmesini istiyoruz. Herkes Tom'un gelişmesini istiyor. Ne istediğini bil. Ne iste. Ha neyse. Şu burayı sevdim la. Güzel bir görüntü oluşturuyor. <laughs> Evet, burayı içerek güzel bir görüntü oluşturuyor oyunda. Vay be. Ay, kaç şu bombe. Bombeni de seni de. Bro. Bro artistlik yapma vallahi artistliğin babasın. İç bir anı. Hemen bir anı içemeden öldün. Bir anı iç, birisini içemeden öldü. Ha, tamam bro öldü. Gel lan buraya. Sen hayvan gibi mi vuruyorsun? Ben de. Al işte adam çelik oldu. Adam çelik oldu anasını satayım. İç bir anı. Biri içerken öldü. Adam biri içerken öldürdünüz ve can gelmedi. Hell you, you healer. Puh. Şu bananayı öldür. Vuramıyorum anasını satayım. Vur. Ananı vur. La vursana. Oha be. Adamlar hack açmış be. Adamlar hack açmış. Adamlar hack açmış. Öldür onu. Gel işte. Öldü. Ama adamlar hack açmış. Vallahi vurunca ölmüyor. Onları satayım. Vurdum. Tam bari bira iç. Kendine gelirsin. Oy. Defat. Reklama girme. Reklama girdi. Evet arkadaşlar, reklamımız bitti. Harika.
Şu maç bitsin, video bitiyor. Tam bu şu maç bitince video da bitiyor. Bu map'i seviyorum. Çünkü açık alan. Açık alan bir kodumu adamın yüzüne yapıştırabiliyorum ama adam füze atıyor. 1000 tane. 1000 tane demek bir tane değil, 1000 tane. Şuna bak. Adama headshot atarlar koçum. Bira iç. Neredesin bira? Aha bira geldi. Arkadaşlar bir içme challenge. Başarıyla tamamladık. Şuradan da birazcık can alayım. Puh. Arkadaşlar bu arada yine söylüyorum. Meyve yaplay veya sebze yaplay hashtag ile yazarak bana görev verebilirsiniz bence. Verin derim. Hem video eğlenceli olmuş olur. Ama şey videolarımın adlarını yaz. Bu videoları ananı satayım, ben bir içecektim ama bir içecektim. Bu arada Food Gang videolarımın altına yazın, tamam mı? Başka videonun altına yazmayın. Hadi vurduk. Headshot, double kill, rampage, triple kill. Aha, aha bir içme time geldi. Onana. Tam bir içme time geldi. Kaç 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 kaç. İç biranı. Evet, bir. Şu kutuyu açalım. Videomuzu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, kutudan buranın güç puanı veya başka, gözümü kapatıyorum hadi. Bir şey gelmedi değil mi? Hadi buranın güç puanı gelsin. Hay Hakan'ı da bilini de. Bili miydi la bu he? Hakan'ı da bilini de neyse. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yap sebze yaparsın veya meyve yaparsın. Benim sebze yapla veya meyve yapla hashtag ile yorum yazarsanız videoda adınız geçebilir. Hani videoda adınız geçebilir ve yaptığınız istediğiniz görevi yapabilirim. Zaten çok yorum gelmez. Gelen bütün yorumları yaparım ben. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.